Bu video Haydar-ı Kerrar Hoca Efendi'nin kitap, makale ve bloğundaki yazılar ışığında hazırlanmıştır.
El-Mübdi esmasının fazilet ve havvası. İlkin yaratan, her şeyi yokluktan çıkaran, kudret ve iradesiyle varlıklara ilk yaratılışlarında yoktan, hiçten vücut veren, onlara gerekli olan şeyleri de hiçten icat edip ellerine veren, mahlukatı maddesiz ve örneksiz olarak ilk baştan yaratan. Mübdi bir manada icat demektir. Müit ismi şerifi de icat manasına gelir. İcadın bir benzeri daha evvel yaratılmış, meydana getirilmiş ise iade, değilse yani benzeri, maddesi olmayan yeni bir şey ise ibda denir. El-Mübdi isminin havvası. Müşteride zikrine devam edenler istediklerini rüyalarında görürler ve istediklerine görünürler. Bünyesi düşük yapmaya müsait olan kimseler eşleriyle birlikte bu ismi şerifi okumaya devam ederlerse biiznillah sıkıntılarından kurtulurlar. Çocuğu olmayanlar hakeza bu ismin zikrine devam etseler çocuk sahibi olurlar. Rahim hastalıklarına şifadır. Bir kimse küçük parmağını veya elini hamilenin karnına koyar ve evvel ismiyle Mübdi ismini okursa düşük yapmaktan emin ve muhafaza olur. Bu ismi Müit ismiyle beraber daima zikredenler ledüni ilimlerden nasiplerini alırlar. Ve bilim adamlarının bu isimle meşgul olması yeni projeler üretmesine sebeptir. Sanat erbabına da çok faydalıdır. Allahu alem bissevab.